Arkadaşlar bizlere günaydın, sizlere iyi seyirler. Baraküda'ya geldik şimdi. Kim var yanımda? Uygar Reis var. Abi rastgele.
Günaydın. Rast gelsin.
Stafularını giymişsin, çok yakışmış.
Giydik.
<laughs> Kahve mi yaptın bize?
Kahve molası.
Tamam. İçelim kahvelerimizi.
Mera'ya kadar bayağı yürüdük.
Çok yürüdük ya. Zorlu yollardan geçtik değil mi abi?
Dinlenelim. Bayağı, hatta çek istersen.
Ha?
<laughs> Mera'yı da çek.
Dur, merayı göstermeyelim.
<laughs> Mera'yı da çek.
Boş ver. <laughs> Şöyle sahtelerimizi çıkardık. Atışlara başlayacağız şimdi. on yedi santim, on dört santim değil mi abi? Sahteler genelde öyle. Uzun sahteler, baraküda sahteleri.
İnce silim.
İşte şimdi mesela ne atıyorum? Şöyle göstereyim. Ryuji'nin yeni çıkan Bay Minnow var. Onu atıyorum. Sen ne atıyorsun abi genelde?
Savage gear.
Jerk Minnow değil mi?
Jerk Minnow.
Jerk Minnow atıyor. Uygar abi de vazgeçemiyor Jerk Minnow'dan. Hadi başlayalım abi.
Hadi rast gelsin.
Arkadaşlar Ryuji Bay Minnow'lu aldım. Şimdi bir tane baraküda aldım. Güzel boy. Hadi devam edelim. Umut'cum rastgele.
Sağ olasın abi, sana da.
<laughs> Başladık mı? Sağ ol.
Evet.
Hadi ya, inşallah güzel balıklar tutacağız bugün.
İnşallah abi ya. Kısmet.
Bir, bir de Okan'ın yanına gideyim bakayım ne yapıyor. Okan'cım rastgele başladık mı?
Başladık abi. Sağ olasın.
Ekipçe avdayız. Ee, nasıl aksiyon veriyorsun? İki ters bir düz mü? <laughs>
Yok abi. üç dört kez sarıyorum. Bir aksiyon veriyorum, evet.
Sonra bir aksiyon. Tamam. Rastgele, ben sana engel olmayayım. At hadi sen.
Bakalım inşallah ilk balığımızı tutacağız bugün.
Bugün alırsan ilk balık mı olacak?
Evet abi, daha önce almadım.
Hadi bakalım rastgele.
Bakalım, sağ ol abi.
Bugün hava neyle geldim? Daiwa Certate üç bin makinem var. Biliyorsunuz Infeet, Daiwa Infeet on dört kırk iki kamışım var. Biraz rüzgar var merada. Ne atıyorum sahte? Şu Naniwa Osaka'nın Wilford'uyla başlayalım. Benim önerdiğim bir renk. Tam bir baraküda sahtesi. altı glow'lu. Hatta şöyle ışık basalım bir gösterelim size. Şimdi ışığımızı kapatalım. altı glow'lu. Bununla bir başlayalım bakalım. Haydi bize rastgele. Sert şekilde jerk vermek lazım. Baraküda gerçekten çok seviyor jerk aksiyonunu. Evet arkadaşlar. Aldım şimdi bir tane baraküda. Tam jerk'i verdim, aldım. Gel kızım. Hoppa. Wiltord ilk baraküdasını aldı.
Arkadaşlar şimdi Naniwa Osaka Wiltord'la bir tane çok güzel baraküda aldım. Altı glow'lu olanla. Jerk'i vurdum. Sert jerk verdim. Balığı aldım. Evet ekipçe ava geldik. Okan'cığım başladık mı ava?
Abi yavaştan başladık. Bakalım inşallah devamı gelir.
<laughs> Bayağı yavaş başlamışsın.
<laughs> Sayende ilk balığımızı aldık spin avı olarak.
<laughs> Tebrik ederim. Spin'de ilk balığın mı?
Evet abi, sayende.
Tebrik ederim kardeşim. İnşallah daha devamı gelecek.
Teşekkür ederim.
Neyle aldın?
Jack Minnow'la aldım abi.
Savage Gear Jerk Minnow on dört santim.
Savage. Evet.
Tebrik ederim. Hadi daim olsun.
Sağ olasın.
Şimdi beyazlı balık aldık. Bir de Wilford'un diğer rengine geçelim. Bir de limon atalım. Limon rengi de çok güzel. Hadi biraz da bunu atalım. Arkadaşlar şimdi bir tane daha aldım. Şu taşın üstüne alalım balığı. Taktırmazsak iyi. Dur bakalım, dur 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 dur. Hoppa. Oh. Oh. Şimdi bir tane daha aldım. Çok güzel bir boy. Çok güzel bastı. Önümde bastı. Hadi devam edelim. Balık hızlandı. Of, çok dalga var. Arada e, ışığı kapatıyorum, kafa lambamı, çünkü av verimimi çok düşürüyor. Dün de buradaydım mesela, balık alamadım. Işık açık av yaptım. O yüzden şimdi ışığı kapattığımda bir tane hemen balık bindirdim. Gördünüz. Yani ışık açık avlar çok verimli olmuyor arkadaşlar. Eski avcılar bilir. Savage Gear Sandeel. Biraz da bunu atalım. Bunu düz sarıyoruz arkadaşlar. Arada jerk de verebiliriz. Ama düz sarmak yeterli geliyor. Arkadaşlar şimdi silikonla aldım. Sandeel attım. Oo, çok güzel boy. Sandeel'la çok güzel bir baraküda aldım. İnşallah kaçırmam. Neredesin?
Allah. Yapma bana bunu. Yapma. Allah süper. Süper bir boy aldım Sandeel'la. Of. Dur. Evet. Şimdi bir tane daha aldım. Sandeel silikonla. Çok güzel bir boy aldım arkadaşlar. Silikona genelde iri baraküda geliyor. Bunu biliyorum. Sandeel'la da çok güzel levrekler almıştım. Şimdi baraküda da nasip oldu. Biraz yıprandı silikon. Bir gün sonu yapalım dedim sizler için. Gece yaptığım avlardan kesitler vardı arkadaşlar. Ee, balıklarımızı da göstereyim. Güzel balıklar aldım. Ufak boy baraküda zaten almıyorum. Genellikle salıyorum. Şimdi bu avda çeşit çeşit sahteler kullandık. Biraz hızlı geçeceğim. Neden? Çünkü arılar rahat bırakmıyor balıkları. Şimdi hiçbir markayı e, ön plana çıkarmadan bu videoda gördünüz. dört tane farklı sahteyle baraküda aldım. Ee, mesela başlayalım. Naniwa Osaka'nın yeni çıkan Wilford'uyla aldık. Bununla. Daha yeni bir sahte. Bunun yanında hemen arkaya geçelim. Bak arılar gelmeye başladı. Savage Gear'ın, bakın bu değil şu. Parçaladı zaten silikonu. Her tarafını parçaladı. Bununla zaten alıyordum baraküda. Yine almaya başladık. Bunun yanında ne kullandık? Maryonları kullandık. Daha balık alamadık Maryonlarla şu anda. Şurada arka tarafta bakın iki tane sahtemiz daha var. Birine Ryuji'nin Bay Minnow'u. Şöyle hatta Ryuji'mizin çantamın önüne koyalım. Bay Minnow'u. Bunda bir balığımız var. Aynı şekilde Jerk Minnow. Biliyorsunuz Jerk Minnow'la da sürekli avlar yapıyorum. Kaç yıldır, dört yıldır, beş yıldır baraküda avları var her yaz kanalımda. Açıp açıp izleyebilirsiniz hangi sahtelerle balık tutmuşuz, hangileriyle tutamamışız. Yine aynı şekilde Wilford, Naniwa Osaka'nın limon rengi, bununla balık aldık. Yani burada Ryuji, Osaka, Savage Gear gibi markaların ürünleri var. Dediğim gibi hiçbir markayı ön plana çıkarmadan sadece kullandığım sahteleri sizlere gösteriyorum. Avları paylaşıyorum. Herkese daha güzel balıklar, daha güzel avlar nasip olsun. Görüşmek üzere.